Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir savaş Brawl Stars'ta bir tane savaşçıyı e, beş yüz kupa yapacağız. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz benim kırk bir tane karakterim var. E, neyle yapalım? Neyle olsun? Bu serimizin e, ilk videosu olacak. Daha sonrasında videolar gelmeye devam edecek bu seride. Kimden yapalım? Kimden yapalım? Melodi'yle yapalım bu serimizin ilk videosunu. Ne oynayalım? Bu, bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Evet, şimdi bunu oynayacağız. Neyse. Evet, bizim aşamamız yok. Biraz da aşamalı kasacağız bu kanalda. Bu ne?
So many songs to sing, so much joy to bring.
Evet. Lan lan lan.
Stars never stop sparkling. Melodians, are you ready to rock?
Bu, bu ne ya?
Melodians, are you ready to rock? Drama alert!
Bu ne ya?
Star! Big shout out to all my melody minions. 킹받네.
Neyse arkadaşlar, ben bunu beceremiyorum. Çok Neyse direkt gelelim.
Harmony brings melody.
Ne oynayalım? Neyse hemen gelelim. Biz normal tek hesap. Üçleme hesaplaşma. Bir de bir şeyler açılmış tabii. <laughs> Bizim Süper oyunlar hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir şey gelmeyecek. Evet. Bizim takımda bir Leon var. Ama evet, bizim bir aşamalı kasmamız harbiden lazımmış.
Every day I'm shuffling.
Harbiden aş aşamalı kasalım. Herkes aşamalı. Üstümüzde bir şey olsun yani. Oğlum beş ne? Ama ama ama.
Melodious.
Bu neydi ya? Lan bir dakika dur ya. Kendimize girmedik.
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Ne kaptı oynayalım. Abi harbiden düşüyorum, bu ne? Bu seri bayağı uzun sürecek. Olmuyor. Olmuyor. Hayır. İnşallah alırız. Evet.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Evet, şuradan gidiyorum.
That was unexpected.
Ne? Ya.
I might be your idol, but you don't own me.
Hmm. Bu da güzel.
선 넘네. Everybody,
İyi bayramlar. Evet.
reload, rewind. Keep this moment on my mind. K-drama alert!
Abi nereye sana? Ha, öldü. Ben götürdük.
반지 뭐야? I'm glitter, I'm gold, I'm a Legend to behold.
İyi bayramlar abi. İyi bayramlar. Yine kazandık. Evet, tek bir tek bir. Evet. Frank'imiz gelmedi. Frank gelmedi. Frank gelmedi. Frank gelmedi. Gelmedi. Bu geldi. Ne oğlum? Hangi karakter lan?
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop. That was unexpected.
Oğlum. Uzun
침착해.
Hı. İyi bayramlar. Evet arkadaşlar, öldürdük. Trak.
I don't dress to impress.
Oğlum bir ben kaldım ya.
이 생각 나갔습니다. 선 넘네. 뭐야? I know mode on.
Ya ben ne yapayım şimdi ya? Adamların arasında ya.
Hey, drum Melodious.
Lan.
발동 안 돼.
Oğlum ne oldu lan orada? Adam birden ulti açtı. Ne oldu lan orada? Ya tilkiler tilkiler
삐졌다.
Devam edelim arkadaşlar. beş yüz kupaya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş. iki bin on üç gram. Kiler, uuu kiler lan.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Bizim eski takım aynı.
뭐야?
Ya.
멜로디언스 발동 안 돼.
Oğlum bir tek o kaldı. Oğlum bir tek o kaldı, adamımız. Adamlarsın oğlum.
This isn't a place for my baby.
Worst concert ever. This was rehearsal, right?
Neyse oğlum. Oğlum bu ne? Harbi çok kötü. Sarını. O, o. O Andrea geldi. İbrahim adam. Bu yüzündeki killer vardı bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Bu arada bayağı iyi ama killer var. Bizi o taşımıyor bu arkadaş. Gitti. Pek güzelmişiz. Bakalım nasıl bir takım gelecek bize. Ona göre oynayacağız. Oynayacağız abi. Bu, hmm, gene. Gene bence bayağı iyi bir takıma gelmişiz. Şansımız var ya da biz çok kötüyüz. Abi.
Stars never stop sparkling.
Nereye gidiyor oğlum? Yeni bir takıma düşmüştük demiştim.
Remember my name. Yeah!
Oğlum şunu öldürek ya. Sinir bozucu.
Shooting star!
Tamam öldürdük ya adamı. Adamı öldürdük ya. <laughs> Gene. Aman buradan. Ama daha burada biraz güçlü yani. Tamam.
Stars never stop sparkling.
Ne oldu ya? Ne yaşadık ya biz orada? Yapacak bir şey yok. Buramıza geri dönelim arkadaşlar. Hmm, bir sürü şey gelmiş. Bu arada Leon da açıyor. Leon da açıyor. Neyse.
Time to brawl.
O kadarım yok. Evet, tabii Melodiye gelmiş.
Don't miss the show.
Kaç elmas? yüz elli iki elmas. Başka bir şey yükseltebilir miyim? Yok, başka yükseltebilirim. Artık dokuz seviye. Arkadaşım olarak daha iyi. En azından. Daha iyi oynayacak. Daha iyi oynayacak. Neyse. Oy. Engelle kartı var adamın.
So many songs to sing, so Much joy to bring.
Oğlum bizdeki adama bak. on üç ay. Tamam. Allah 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 Allah.
Fake love! Melodians, 활동한대!
Onca yıl koş. Lan ne yapsın lan? Karşıda Miko var abi. Adam maymun. Lan. Sadece böyle vursam ne olur? Dur hadi. Ha? Mike öldürelim.
Shooting stars!
Yok öldüremedik abi ya. Adamlar yine kaçtı. Adamlar elimden kaçıyor. Gel gel. Gel gel.
선 넘네.
Gel gel sen. O ne lan? Ya.
쳤어? Stars never stop sparkling.
Oğlum bu ne? <laughs> Vallahi billahi. Ne bileyim. Ne yapsın? Ne yapsın adam? Ne yapsın adam? Adam ne yapsın? Ne yapsın adam?
Mic check.
Tek hesaplaşma abi. Kendime fazla değil. Bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Abi yakın karakter ne yapacağız abi ya? Abi gelme Allah rızası için. Sağdaki adam. Sağdaki adam gelmesin.
Melodians, are you ready to rock?
Oğlum gelme ya. Sen gel.
This is the real K-pop.
Aldık lan onu. Şurada pusucu var mı acaba? Yok. Ortaya gitmek istemiyorum.
말좀 뭐야?
Anam hesaplaşma ona. Ama bir tane şeyim var.
İçine gireceğiz artık. Karşıdaki El Primo. Onu onu. Ya.
Get to your head.
Abi ya. Neyse. Ay olmadı. Neyse olmadı ama. Yapacak bir şey yok. Tekrar oynaya bastık. Birinciliği alacaktık abi. Korktum ya valla. Evet, sağımızdaki adam kim? Bu.
Mic check.
Seninle dost olsak ne olur? Evet. Tamam al. Sana bırakıyorum. Senin olsun.
It's the real
Senin olsun. Senin olsun. Sana özel bırakıyorum ama bak ben sizinle dost olmak istiyorum. Oğlum. Dost most dedik de ama. Şuradakileri alalım. Biraz ilerlemek istiyoruz. Al bakalım. İki küpümüz var, beş savaşçı var. Alması ki birkaç tane adam alması geliyor. Burada ne olmuş lan? On.
Rehearsal, right?
Oğlum ne yaşadım lan ben az önce? Kaç kişi girdiniz lan bana? Neyse bir şey çıkmayacak yani. Yani gördüğünüz gibi çıkacak. En azından çıkacak bir şey. Güzel her şey. Neyse işte savaşlarımıza giriyoruz.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Melodi'den alabileceğimiz bir şey var mı? Oğlum çok pahalı ya. Valla çok pahalı. Elimde o kadar altın yok. Elimde o kadar altın yok abi. Bilsem alabilirim de elimde o kadar altın yok valla. Çok isterim almayı. Melodi'yi bayağı güçlendiririz. Çok güçlü. Onun kardeşi yükleyip mi abi?
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Tamam onu sen al. Bu boşta değil mi? Abi ben herkesin
Drum roll, please. Ba-dum.
Oğlum bak vurma bana. Vuruyor ya eşek ya. Bir dost olmak istedik. Abi içeriye girmekten korkuyorum. Ama abi dışarıda bir değişik adam var. Oo. Oo. Ne oğlum bu ne? Bu ne? O ne lan? O ne lan? Ne geliyor oğlum o ne? Anam. Bu ne oğlum?
That was unexpected. 칭찬해.
Oğlum bir de dört savaşçı var oğlum. Kim kaldı? Bence birisi pusuya yatıyor. Hı, bakın. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Biraz daha oynayacağız. <laughs> Yine abi bir dahakine öbür bölüme saklayacağım. Güzel ya. Güzel melodi iyi. Azıcık gelişme kat kat ettik ya. Meyler var bir tane. Hmm.
가보자고.
Şu benim olsa. Tamam al senin olsun. Olmaktan. Ne yapıyor lan? Acaba buna saldıracak mı?
Hey, drama.
Lan. Adamın canı o kadar az, biz ona yenildik. Ya dur dur bir dakika. Bir kez daha oynamak istiyorum. Bir kez daha oynamak istiyorum. Sıfır kupa kazandık. <laughs> Kupa kaybetmeyi iyi. Bu arada yirmi dakikayı yapmıyor. Sağ tarafımızda <laughs> bayağı iyi.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Savaşmak istemiyorum.
Talha olabilir. Ya bu ne abi ya? Dur ya dur. El Primo gelsin, ben de öyle yapacağım. Bu ne ya? El Primo gelsin, ben de öyle yapacağım oğlum. El Primo serisine başlarız. Ben de öyle yaparım oğlum. Çok rahat, çok rahat yeniyorum. Evet, yanımızda Barley var. Barley, Barley iyice iyi olmuş.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Barley yok. O zaman bu tarafta. İnsan yok. Evet. Sonra Barley'i indirecekler ama hızlıca. Bunu biliyorum. Başka bir şey de bilmiyorum. Şuradan geçerken bomba atacak. Ortadakilerin hepsi almış zaten. Neyse beleş. Beleş.
Hey, drama alert!
Allah. Biliyor musun? Ben doğdum, ben öldüm. Kalkının oldu. Evet. on kupa verdi. yüz elli üç kupada tamamlıyoruz. Ödüllerimizi de alalım.
Melodians, are you ready to rock?
Evet. Oo, bir şeyler verdi bakalım. beş yüz kupa verdi. Ne beş yüz kupası? beş yüz altın verdi. Ender geldi. Leon'u açma gerçekten bayağı yaklaştık. iki bin yüze kadar yükseldik. Evet arkadaşlar, böyle dükkana ücretsiz şeyimizi de alalım. Ne vereceksin artık? Çok az da bir şey vereceğini hiç düşünmüyorum. Oh. Şeyler var ya. Bayağı bir şey var. Bunları da açalım. Bölümü bitirelim ya. Evet, Ender. Ne? Şansım var. Süper Ender. Ne ne? Süper Ender. Süper Ender. Ender. Evet, bitirdik. Şu bin altını da alalım. Ama bir dakika. Melodi'den bir şeyler alabiliriz. Oyun, oyun çok fena kasıyor. Oyun aşırı kasıyor şu an.
Oyun aşırı kasıyor. Oh, şu anda oyun aşırı kasıyor. Aşırı aşırı. Şu an çıkmam lazım. Ha tamam. Oyun aşırı kasıyor. Oğlum bu ne? Bu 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 ne?
덕콩
Bir dakika abi. Sana bunu almayacağım. Buradan mı var? Bir şey alalım abi. Sağlık en başta. Sağ sağlık. Aldım. Peki bunu e, tamam bir dahaki bölüm bunu on seviye. Aslında on seviye yapabilirim. Ben on seviye yapmalıyım. yetmiş beş altın. Neyse arkadaşlar. Bu on seviye yapacaktık. <laughs> Yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar. Evet, bu bölüm bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. yirmi altı dakika sürmüş. Hadi bir sonraki bölümde bay bay.